Euro tarafında dolara karşı bir rahatlama var.
Hı hı.
Dolar endeksinde rahatlama var. Belki de abi Merkez Bankası'nın dolardan korkmayıp, değil mi, dizginleri böyle bir elinden daha bir şey bırakacağı, o atlara bir kere daha hani hızlanalım diye kamçılayacağı, hani at yarışlarında vardır ya kardeşler, zaman budur diye.
Hmm.
Ama bu Merkez Bankamızın bize bir senedir anlattığı hikayenin karşısına çıkar. Reel değerlenme ve oynaklık oranları hikayesinin ben iki yüz elli bekliyorum ve bankacılık sektöründe bunun e, tamamen fiyatlandığını ama belki çok geri kalan G Y O'larımız var. O sektöre biraz bakılabilir diye düşünüyorum. Ee, Barış, borsada demin dediğim gibi beş tane şey anlattım.
Beklenti.
Ben, ben Barış borsada o aşağı hareketimizin iki elli sekiz aşağı hareketinin başladığı iki doksan dört dolar bazlı seviyeyi önemsiyorum. Şu anda iki yetmiş dördüz. Orayı tekrar test edeceğimizi düşünüyorum Barış.